Merhaba ve hoş geldiniz sevgili Bilginin Özü takipçileri. Bu hafta işleyeceğimiz konunun ismi günümüzde yapay zeka aslında ne değildir konusunu işledik. Her zaman olduğu gibi enteresan ama insanlık için çok faydalı ve bilinen yanlışların ortadan kaldırılması için böyle bir video çekme kararı aldık. Bizim videolarımızdaki temel yapı taşı izleyicilerimizin de bu tür bilgilerden olabildiğince yararlanabilmesidir. Lafı fazla uzatmadan isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Teknoloji dünyasının en önemli gündem maddelerinden biri olan ve geleceğimizi şekillendiren yapay zeka ne olduğu sorusu bugüne kadar sayısız kez cevaplandı. Ancak bir şeyin ne olduğunu anlamak için bazen aslında ne olmadığına bakmak gerekir. Yapay zekalar çağında yapay zekaları daha iyi anlamak için ne olmadıklarını açıkladık. Bilim kurgu eserlerinden günümüz teknolojisinin en önemli yapı taşına evrilen, sürekli gelişen fakat bir yandan da sınırlarının varacağı nokta konusunda çeşitli tartışmalara sebep olan yapay zeka kavramı aslında bugüne kadar oluşan bilgi kirliliğinden nasibini aldı. İnsanın hayal gücüyle birleşince komplo teorilerinin ve distopik senaryoların kahramanı oldu. Gelecekte makinelerin kölesi olmamıza sebep olacak bir şeytan gibi gösterildi. Tabii bunun da olma ihtimali var. Ancak yapay zekalar daha yolun çok başında. Onların ne olacağını, onlara nasıl anladığımız ve nasıl şekillendirdiğimiz belirleyecek. Yapay zeka ne değildir? Yapay zeka bir robot değildir. Yapay zeka tüm sorunları zahmetsizce çözebilecek bir güç değildir. Yapay zeka bilinçli değildir. Yapay zeka hırsları olan bir varlık değildir. Yapay zekaların insanlardan bağımsız hedefleri yoktur. Yapay zeka android değildir. Son olarak yapay zeka korkulacak bir şey değildir. Yapay zeka dendiğinde aklımıza işlerimizi elimizden çalacak, insanın insana duyduğu ihtiyacı ortadan kaldıracak, hatta günü geldiğinde gezegeni ele geçirip niyeyse bizi de köle olarak kullanacak robotlar geliyor. Fakat birazdan detaylı bir şekilde değineceğimiz gibi yapay zeka bunların hiçbiri değil. Yapay zeka tüm sorunları zahmetsizce çözebilecek büyük bir güç değil. Yapay zekanın farklı kullanım alanlarında çok çeşitli konulara çözüm aradığını ve bulduğunu biliyoruz. Ancak bu yapay zekanın karşılaşılan tüm sorunları saniyeler içinde çözebilen ya da sorulan tüm soruların cevaplarını zaten bilen büyük bir güç olduğu anlamına gelmiyor. Aslında tam tersine yapay zeka bizim bilmediğimiz hiçbir şeyi bilmiyor çünkü biz ona ne öğretirsek onu öğreniyor. Tek avantajı ise tüm bu bilgileri çok daha kısa sürede işleyip sonuçları hızlıca sunabilmesi. Bu yüzden de yapay zekanın hayatın sırrını çoktan çözdüğünden ve yakın zamanda insanlığı yok edeceğinden korkmanıza gerek yok. Tabii eğer siz bu sırrı çözüp bir yapay zekayı öğretmediyseniz ya da nasıl çözüleceğini göstermediyseniz. Yapay zeka bilinçli değildir. Yapay zekalar temelde insanın düşünme biçimini taklit eder ve bir nevi insan gibi düşünüp hareket eder. Ancak sadece bir konuda uzmanlaşır.
Satranç oynamak gibi bir konuda geliştirilir. Problemleri bu şekilde çözer. Ondan istenen işleri bu şekilde yapar. Ancak bilinç sahibi, duyguları ve empati yeteneği yoktur. Bunun için öz farkındalık gerekir. Öz farkındalık ise bazı hayvan türlerine ve insana özgüdür. Filmlerde, kitaplarda bizimle duygusal bir bağ kuran ve canlılığını sorgulatan yapay zeka ile donatılmış robotlar görsek de bu henüz gerçekliği olan bir durum değildir. Aynı zamanda her ne kadar yapay zekanın bilinçli hale gelmesine dair sorular sık sık sorulsa da verilen cevaplar bunun çok da mümkün olmadığı yönündedir. Tabii ki yapay zeka gibi hızla gelişen teknolojiler ile ilgili pek çok soruyu net bir şekilde yanıtlamak mümkün değil. Ancak günümüz koşullarına göre değerlendirerek bir cevap aradığımızda karşımıza çıkan sonuç oldukça net. Hayır, yapay zeka bilinçli hale gelmedi. Yapay zekanın hırsları yoktur. Bu maddede aslında bir önceki maddede bahsettiğimiz öz farkındalık ile ilgili. Düşünsenize, yapay zeka ile donatılmış robotların bir an geliyor, sabırları taşıyor ve insanlara karşı ayaklanmaya başlıyorlar. Böyle bir senaryonun olası hale gelmesi için yapay zekaların kendisine has çıkarları ve elde etmek için hırslarının olması gerekir. Fakat yapay zekaların hırs kavramına dair sahip oldukları tek şey bir sözlük gibi olmalarıdır. Yani hırsın tanımıdır. Bir duygu ve his olarak hırsı deneyimleyebilmek ve bu deneyim ile birlikte kararlar alarak onları uygulamak bir yapay zeka için mümkün değildir. Bir yapay zeka için hırsa en yakın davranış olarak insana benzer şekilde düşünebilmesi sebebiyle kendine görevler vererek öğrenimini hızlandırması gösterilebilir. Ancak bu davranış da varoluş amacı insanlar tarafından belirlenmiş ve sınırlandırılmış yapay zekalar için oldukça kısıtlıdır. Yapay zekaların insanlardan bağımsız hedefleri yoktur. Az önce de söylediğimiz gibi yapay zekaların varoluş amaçları insanlar tarafından belirlenir ve sınırlandırılır. Dolayısıyla bir yapay zekadan kendi adına bağımsız hedefler belirlemesi ve bu hedefler doğrultusunda felaket senaryolarına konu olacak adımlar atması beklenemez. Yapay zekanın kötücül hedefler için programlanması ve bir tür silah olarak kullanılması ihtimali her zaman vardır. Ancak bu yapay zekanın ya da bilimin evriminin suçu değil. Yapay zekaları bu şekilde programlayanların suçu olur. Üstelik bu noktada bile yapay zeka insan için araç olmaktan öteye geçememiş olur. Yapay zekalar birer android değildir. Bazı kavramların zihnimize canlandırdıkları ile aslında oldukları şeyler çok farklıdır. Yapay zeka dendiğinde gözümüzün önüne insansı robotlar gelse de durum aslında böyle değil. Yapay zekaya dair pek çok kötücül senaryonun oluşmasına sebep veren şeylerin başında da esasen bu yapay zeka android anlayışı geliyor. Fakat aslında yapay zeka en basit tanımıyla insanın düşünce biçimiyle çözülmesi gereken sorunları çözebilecek ve kendisinden istenen görevleri tamamlayabilecek yetiye sahip bir bilgisayar programından başka bir şey değildir. Bu yeteneğe sahip androidlerin yeni insansı robotların olabileceği doğru ancak her insansı robot üstün zekaya sahip bir android değil. Hatta pek çoğu temel anlamda birer makineden ibaret diyebiliriz. Son olarak yapay zeka korkulacak bir şey değildir.
Yapay zeka gelecekte tüm iş kollarında öylesine yetkin olacak ki insana gerek kalmayacak. Bu konu yapay zekaya dair son yıllarda en çok ortaya atılan tartışma başlıklarından biri. Evet, yapay zeka film senaryoları yazıyor. Hatta The Guardian için sizi yok etmeyeceğim başlıklı bir makale bile yayınlıyor. Resim çiziyor, tasarım yapıyor, çağrı merkezlerinde bizimle iletişim kuran insanlar kadar yetkin bir şekilde problemlerimizi çözebiliyor. Fakat geçmişte makineler insan hayatına dahil olup fabrikalardaki insan sayısı azalmaya başladığında yaşanan korku ne kadar yersizse bu korku da o kadar yersiz. Çünkü insanı yapay zekadan ayıran empati, duygu ve bunları düşünce şeklinde olan ve aktarılmayan etkisi her zaman her konuda insana ihtiyaç duymaya devam edeceğimizin göstergesi. Üstelik yapay zeka kimi meslek gruplarında insana olan ihtiyacı azaltsa da yeni meslek gruplarının doğmasına sebep oluyor. Örneğin yapay zekaları programlayan ve sisteme entegre eden yeni projeler ile onun gelişmesine katkı sağlayan insanların meslekleri gibi. Yapay zeka mühendisliği gibi. İnsan olarak geliştirdiğimiz her yeni teknoloji kendi geleceğimizi şekillendirmek için attığımız büyük bir adım ve kontrolü de her zaman bizim elimizde. Kötüye kullandığımızda suçlu olarak o teknolojiyi değil, kötü tanımını yapabilmemize rağmen o davranışı gerçekleştiren kendimizi seçmeliyiz. Aklımızla, bilgi ve birikimimizle, deneyimlerimizle ve insana özgü etkili anlayışımızla şekillendirdiğimiz ve geliştirdiğimiz teknolojilerden korkmak ya da onlara dair felaket senaryoları oluşturmak yerine bizi yukarıya taşıyacak basamaklar olduklarını hayal ederek bu vizyonu geliştirmeliyiz. Sonuçta yapay zeka kitap konusundan, bir bilim kurgu hikayesinden ve hayalden fazlası değildi ama gerçek oldu. Bilim kurgu ise geleceğin bir nevi ön izlemesidir. Bu yüzden de ürkütücü sonlar hayal etmektense güzel olanları tercih etmeliyiz. Onların ne olacağını, onları nasıl anladığımız ve nasıl şekillendirdiğimiz belirleyecek.